E, kampüste merkezimizi bekleriz. Bu da Murat Emre Efendi aslında. Bursa
Bizim evde de herhalde bin tane. Elinize yüreğinize sağlık. Teşekkür ederim.
Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilim, çok değerli önceki dönem milletvekilim, Yıldırım Bey, bir düşünce insanı, bilim tarihçisi yazar, İstanbul Medeniyet Üniversitesi öğretim üyesi, konuklar, kıymetli misafirler, şimdi ise günden güne çehresi değişen
iki bin yirmi bir yılını Yunus Emre yılı ilan edilmesiyle birlikte bizler de Yıldırım Belediyesi olarak kültür sanat sezonumuzu Gelin Tanış Olalım sloganıyla açıyoruz. Kendimizi, kentimizi ve medeniyetimizi tanıma hususunda adeta bir kültürel seferberlik ilan ediyoruz. Bu bağlamda gönül coğrafyamızı tanımaya, değerlerimizi sizlerle buluşturmaya çalışıyoruz. Beyt-i Makdis okumalarıyla beraber Kudüs'ü ve Filistin'i tanıdık. O, o bölgenin tarihine hep birlikte şahitlik ettik. Şimdi Balkan okumalarıyla beraber gönül coğrafyamızı ve yetiştirdiği değerlerle tanışmaya devam edeceğiz. Diğer yandan yaptığımız eğitim çalışmaları ve etkinliklerimizde de kadim geleneğimizi yaşatmaya devam ediyoruz. Son olarak şunu ifade etmeliyim ki, bugün olduğu gibi değerlerimizi sizlerle buluşturmak bizim için bir misyon meselesidir. Bu misyonumuzu pandemi sürecinde sanal ortamlarda buluşarak sürdürmüştük. Bundan sonraki süreçte inşallah tüm merkezlerimizde, kültür sanat dünyamızda yeni ufuklar açacak çalışmalarımızı hep birlikte gerçekleştireceğiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki kültür sanat sezonumuzun hayırlara vesile olmalı, olmasını temenni ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Şehir gerçekten ne demek? İnsanlar niçin şehir kurarlar? Buradaki şehri hep Medine anlamında düşündüğümüzü e, dile getireyim. Şimdi Şöyle bir çıkma yaparak şunu söyleyeyim. Osmanlı Türk tecrübesi esas itibarıyla bu üçünü birleştirmeyi hedef almıştır. Yani Osmanlı'yı bana özetle derseniz bu üç otoritenin, yani siyasi, askeri ve hukuki otoritenin sentezlendiği bir devlettir Osmanlı. Yani hem askeri otoritenin bulunduğu, ki biliyorsunuz Aksaray'dır bizim askeri karargahımız o dönemde. İlmi karargahımız Fa- Süleymaniye Camii ile Fatih Camisi arasıdır. Ve e, yasanın e, temerküz ettiği ise Topkapı Adalet Kulesi, Burcul Adalet, Topkapı'daki en büyük, en iri kulenin adı Burcul Adalet, Adalet Kulesi'dir, orasıdır. Bunu anlamadan Osmanlı'yı da analiz edemeyiz. Çok kolay olmadı İstiklal Harbi anlatıldığı gibi. Nasıl yürüdü? Ruslarla savaşmaya başladılar. Devlet mi istedi onlardan? Hayır. Çünkü bir ahlak, insanı kamil diye bir anlayış var değil mi? Bir kavram var. İnsanı kamil olmak. Bu ortamda ifade edebilme gücü kazanmaya insanı kamil denir. Kemal, şehadet kelimesi diye bir kavramımız var değil mi? Şehit olmak. Şehadet.
Bunu, bunu nasıl yapıyorsun?
Bunları da batıraraktan çıkaraktan bugün bak şöyle bardak altlığı yaptım.
Batırıyorsun. O şey ama baskın. Yolda falan yaptırıyor, dışarıda yaptırıyor.
Zor bir çalışma. Yetenekli öğrenci.
Bence bunları yapalım derste.
Özel.
Mekana ihtiyacınız var mı? Biz bizim biz
Boyutlu resimlere minyatür diyoruz. Yani Uygur kökenli bir sanat.
Abi hepsi bir değer. Gençlik merkez olarak bunu duyurmak lazım. Bu ne şey mi?
O telle örgü yapılıyor. Bunlar kumaş üzerine yapılıyor.
Bunun neyini yaptınız? Kabağı nereden buluyoruz? Kabağı ektiriyoruz, kendimiz ektiriyoruz. Buraya mı koyacağız?
Bir tane karargahımıza koyuyoruz.
Her zaman.
Evet. Karargahına taş koyan bir kere daha oynar.
He. Gibi.
Gibi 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 böyle devam ettiriyoruz.
Çift olduğu zaman orayı alıyoruz.
Çift olduğu zaman orayı komple alıyoruz.
Kolay gelsin.
<laughs> Teşekkürler.
Özel, bireysel değil, tek çalışma. Cidden öyle oldu. Ben bunu da biliyorum.
Lerinden olan Bursa var.
Öyle bir e, takımımız vardı ama ben buraya getirmedim.
Bence onu yapın.
Yok, teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Bizi e, ziyaret ettiğiniz için de sağ olun.
Gaflet ile hakkı buldum diyenler yarın hak divanında belli olur. Ahirette dar iki gönlüm diyenler, ahirette dar iki gönlüm diyenler yarın hak divanında belli olur. Hak divanında belli. Sevdim seni niye sevdim? Bir geldim evlamet etmeden Kur'an diye sevdim. Ah yardım etmeden Kur'an diye sevdim. O sevdan, o cebbar.